Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
Maksat muhabbet olsun. Maksat muhabbet olsun. Olsun.
Maksat muhabbet olsun. Maksat muhabbet olsun.
Olsun abi. Maksat muhabbet olsun.
Olsun. Maksat muhabbet olsun.
Adımızda muhabbet, dilimizde muhabbet olunca güzel gönüllere ulaşan yollarda rotamız hiç şaşmıyor. Köln sokaklarında muhabbetimize eş güzel gönülleri bulmaya geldik.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Köln. Köln Bonn'a geldim. Köln Bonn'da bizimkilerle muhabbet etmeye geldim. Bakalım bizimkiler nerede?
İzmir'den gezmeye gelen beyefendi kilisenin mimarisine olan şaşkınlığını bizimle paylaşıyor.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kameraman arıyorsun değil mi?
Evet evet. Kameraman arıyorum.
Nerede bu kameraman diye?
O kadar, o kadar kalabalık ki. Göre, göremedim etrafı.
Abi bu adam bir de, bir de uzaktan çekiyor bu ya.
Evet, evet buradaymış gerçekten.
Fena yani.
<laughs> Türkiye İzmir'den geliyoruz, evet.
Nereden? Türkiye'den mi geliyorsun?
İki gündür buradayız.
İzmir'de. Öyle mi?
Yarın döneceğiz artık. Evet, Köln'e de ilk defa geliyoruz. İnanılmaz devasa bir yer. Ee, özellikle bu yapı e, çok dikkatimizi çekti. Ve e, yani el yapımı e, mükemmel. O yıllarda nasıl yapmışlar hayretle içerisini gezdik.
Değil mi?
Çok çok güzel bir yer gerçekten.
E biz Sultanahmet'i nasıl yaptıysak bunlar da onu yapmışlar yani.
Tabii ki, aa, tabii Türkiye zaten inanılmaz. O bir, bir, bir kere Türkiye hiçbir şey değişmez.
Değil mi? Eyvallah.
Tarihi eserler olarak ama gerçekten bu yapıda e, yani el oyması falan çok.
Bir de tarihlerine sahip çıkıyorlar değil mi?
Tabii ki o da var. Yani dünya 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 savaşında biliyorsunuz yani biraz şey yaptık.
İçeride falan da dolaştın mı?
Her tarafı yıkmışlar, anlaşma yapılmış. Demişler ki burası kalsın.
Aynen öyle.
Ya her yer yıkılmış ve burası kalmış.
İyi ki de kalmış ama güzel bir eser.
Tabii tabii evet aynen bence de.
Değil mi?
Bence de.
Peki teşekkür ediyorum. İsim neydi?
Göker ismim.
İzmir'dekiler Göker'i burada yakaladım bak. Siz Türkiye'de arıyorsunuz onu.
Evet, Almanya'dayız.
Almanya'da Köln'de.
Hier alles. Guck mal.
Alles. Komm her. Komm her. Alles. Alles.
Was machst, was machst du, Fernsehen oder was?
Bruder. Fernsehen.
Echt?
Ja.
Für Erdogan oder was?
Türkisch. Ja.
Hau ab!
<laughs> Ne geht nicht.
<laughs>
Geht nicht Erdoğan.
Ja.
Biz yine ama Türkisch. Fernsehen.
Aber gut.
Ja.
Doch.
Ne? Ya.
Türkiye'den buraya gelip sağlık personeli olarak çalışan beyefendi, yeni gelen arkadaşını ilk günden gezdirmeye başlayarak muazzam bir rehberlik örneği sergilemiş.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz sormanız nasıl?
Nereden geliyoruz?
Nereden geliyoruz? İzmir'den geliyoruz buraya.
İzmir'den.
Aynen.
Bir karizma var sende böyle yani.
Teşekkür ederim siz de aynı.
Almanya'ya gelmişsin, burada bana hava atıyorsun. Almanya'da burada ben karizmayım.
Yok.
Sen geldin karizmayı alt ettin yani.
Senin yanında söndük. Şu an söndük.
Cansın evet, eyvallah.
Şu an söndük.
Sağ olasın. Hoş geldin İzmir'den.
Hoş bulduk. beş altı aydır buradayım.
Öyle mi? Nasıl?
Sağlıkçı olarak.
Almanya'yı beğendin mi?
Yani havası ben geldiğimde çok kötüydü. Bir, bir ay falandır. Şimdi yeni yeni güzelleşmeye başlıyor bence.
Öyle mi?
dört beş ay full kapalı, full yağmur. Şimdi evet, burada burada çalışıyorum, evet.
Sağlıkçı olarak mı geldin? Burada çalışıyorsun. Sağlıkçı derken?
Burada hemşireyim. Al, şey İzmir'de de hemşirelik yapıyordum zaten.
Hemşiresin. Öyle mi?
dokuz Eylül'de çalışıyordum. E iki sertifikası alıp buraya geldik. Burada da ilerletiyoruz işte bir şekilde.
Herhangi bir şirket adına mı geldin yoksa?
Evet, o burada oradan buraya getiren şirketler oluyor. Onlarla anlaşmalı bir şekilde buraya geldik. Bu da arkadaşım. Bu da yeni geldi. Dün geldi bu da.
Öyle mi?
Evet, bu da Türkiye'den geldi.
Ha. Öyle mi?
Evet.
İyi, memnun muyuz?
Çok güzel. Çok memnunuz. Şu anlık güzel gidiyor. Bakalım.
Öyle mi?
Evet, şu anlık güzel gidiyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
O tamam onun işi. Ben Allah'a konuştum onu.
<laughs>
Değil mi? Sen yeni gelmişsin.
Evet, ben daha bugün yok, ben de burada kalıcıyım.
Misafirsin ya.
Öyle mi? Hemşire olarak mı geldin?
Hemşireyim aynen. Evet.
Memnun muyuz?
Memnunum. Çok memnunum. İlk, ilk günümde buraya gelebildim yani.
Nerelisin?
Ben Kuşadası.
Kuşadası.
Evet.
Aslen nerelisin?
Denizli.
Seninkiler şimdi Kuşadası'nda mı?
Evet aynen.
Annem baban.
Evet aynen.
Neydi annenin babanın ismi?
Aysel Bayram.
Bayram abi kızım burada, merak etme. Yakaladım bak. Bir de Köln'de yakalamış oldum. Dom Kilisesi'ni orada yakaladım.
<laughs>
Sağlığı seyahati yerinde yani. Biz de yanındayız, merak etmeyin.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet Köln Dom'da tüm hızıyla devam ediyor. Etsin mi Murat Baba? Nasıl bu?
Şaşmayan Karadeniz enerjisini burada da bulduk. Şöyle güzel bir çarşamba türküsüyle kulaklarımızın pasını siliyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş, siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Biz Baden-Baden'dan geliyoruz.
Baden Baden tarafından geliyorsunuz.
Evet.
İlk defa mı geldik buraya?
Köln'e birkaç sefer geldik ama Dom'a ilk defa geliyoruz, evet.
Dom'a ilk defa mı geldik? İçeride dolaştık mı?
İçeride daha dolaşmadık henüz.
Öyle mi?
Ya.
Nasıl ama?
Çok muhteşem gözüküyor şöyle baktığı zaman insan.
Değil mi?
Çok yüksek, evet.
Yani gelip bu tarihlerde dolaşmak gerekiyormuş değil mi?
İlla ki abi.
Değil mi?
Görmek lazım.
Nerelisin Türkiye'den?
Samsun Çarşamba.
Samsun Çar, Çarşambayı sel alsın. Öyle miydi?
Çarşambayı sel aldı, evet.
Biliyorsun sen onu herhalde.
Evet biliyorum.
Hadi bir söyle kısa.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman. Bir yar sevdim el aldı.
Vallahi helal olsun sana.
Eyvallah.
Bunlar kim?
Onlar benim çocuklar üçü de.
Gelin yanıma. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Baban güzel söyledi değil mi?
Evet, babamın sesini güzel.
Değil mi?
<laughs>
Arada sırada babanızı sıkıştırın, size şarkı söylesin.
Evet. Söylüyor zaten.
Söylüyor mu?
<laughs> Evet.
Buradan mı doğdunuz büyüdünüz? Merak ediyor muydunuz burayı?
Ya merak ediyorduk tabii, birkaç sefer gelmiştik. Buraya gelmemiştik. Ama evet merak ettik.
Değil mi?
Evet.
Girdiniz mi içeri?
Yok, gireceğiz şimdi.
Peki tarihini biliyor musunuz? Buranın tarihini biliyor musunuz? Araştırdınız mı hiç?
Yo, hiç <laughs> araştırmadık.
Ama bir de tarihini araştırın, oldu mu?
Olur. <laughs> Gidiyoruz evet.
Türkiye'ye gidiyor musunuz? Değil mi? Sultanahmet'e gittiniz mi hiç?
Ay, gitmedik maalesef.
Niye götürmüyorsun babası?
Daha nasip olmadı ya.
Ya Allah Allah. Dom'a götürüyorsun, Sultanahmet'e götürmüyorsun.
Yok, Köln'de büyük camiye de gittik şimdi. Burada Köln camisine gittik. Şimdi buraya gittik.
Çamlıca var orada bir de. Çamlıca'ya götür.
İnşallah.
Şimdi bir de bunlar. Bu cimcime en küçük değil mi?
En küçük evet.
Senin adın ne?
Feyza.
Ne?
Feyza.
Feyza. Ya sen bunlardan daha güzelsin ha. Aferin sana. Peki teşekkür ederim.
Memleket aşkı gözlerinden okunan beyefendi yaz için nişanlısıyla gezi planını çoktan yapmış. Birlikte ülkemizin güzelliklerine değiniyoruz.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, seni sormalı.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geliyorsun?
Almanya'dan Bielefeld'den geliyorum abi.
Almanya'dan Bielefeld'den geliyorsun. Burada mı doğdun büyüdün?
Evet abi. Burada doğdum büyüdüm abi.
Değil mi?
Evet.
Nerelisin?
Ankara. Asıl memleket Ankara abi. Güdüllü.
Ha, Güdüllü. Biliyor musun Murat oraları? Ya bırak Allah'ını seversen, nereden bileceksin ya? Ankara'yı nereden bileceksin? Hadi Ankara'yı bilirsin de Güllü'yü müllüyü bilmezsin yani. Var mı oradan çorba?
Vallahi çok güzel abi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ulan vallahi utandırdın beni, helal olsun lan sana bırak.
Peki nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah. Seni sormalı abi.
Allah razı olsun. Buraya ilk defa mı geliyorsun?
Abi ikinci kez geliyorum. İlk defa içeri girdim. Yani güzel de ama o kadar da güzel değil.
O kadar da amşam değil değil mi?
Yok abi.
Ama güzel yani, güzel bir tarih.
Memleket kadar güzel değil abi.
Ay canımsın, eyvallah. Teşekkür ediyorum. Peki Türkiye'deki tarihi eser yerlere geziyor musun?
Abi inşallah bu sene nişanlımla gezeceğim ama aslında geziyorum ben.
Sultanahmet'e gittin mi?
Gittim abi.
Nasıl?
Çok güzel abi.
Çok güzel değil mi?
Allah'ım inşallah bir daha nasip eder.
İnşallah, inşallah. Tarihini araştırdın mı?
Çok değil abi. Ben o kadar tarihi insan.
Araştır ama bak.
Val
Buranın da tarihini araştır, Sultanahmet'in de tarihini araştır.
Allah'ım inşallah nasip eder abi.
Tarihlerimizi araştıralım değil mi?
Evet abi.
Peki teşekkür ediyorum. Sen nerelisin?
Ben Trabzonluyum.
Trabzonlu.
Evet.
Trabzon'da nasıl gelin kaptın sen ya? Vallahi helal olsun sana. Eyvallah, Allah razı olsun.
Evet.
Peki sen de mi burada doğdun büyüdün?
Evet, ben de buradan doğdum.
İlk defa mı geldin buraya?
Yo, birkaç kere geldik. Geziyoruz.
Değil mi?
Evet.
İçeri girdin mi?
Girdim.
Nasıl?
İyi, büyük.
Değil mi? Tarihi de güzel yani.
Evet.
Ama devasal bir tarih.
Evet, tarihi de güzel. Evet.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel bir tarih.
Evet.
Anca tarihleri gezmeniz gerekiyor.
Aynen.
Türkiye'ye gittin mi Sultanahmet'e falan?
Gittim.
Trabzon'a gittim Uzungöl'e.
Yok, Trabzon'a gitmedim.
Niye gitmedin?
Hiç fırsat olmadı.
Sen nasıl Trabzonlusun?
Aa, hiç gitmedim.
Git oralara da. Akçaabat'a git. Akçaabat köftesi ye. Yaylalara çık.
Evet.
Uzungöl'e git.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Peki teşekkür ediyorum. Var mı orada kimseler?
Rahmetli abim orada, Trabzon'da.
Allah rahmet eylesin.
Amin. O kadar.
O kadar.
<laughs> Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Emekliliğin keyfini gezerek çıkarıyorum diyen hanımefendi zarafetiyle selamlıyor bizi.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Nereden geldiniz? Siz de hoş geldiniz.
Hollanda.
Hollanda'dan geldiniz.
Evet, Eindhoven'dan. Evet.
Eindhoven'dan geldin. Karslı mısın yoksa?
Efendim?
Karslı mısın?
Ben Karadenizli, Rizeliyim.
Karadenizlisin.
Rizeliyim.
Rizelisin.
Eşim Konyalı, duymasın.
Öyle mi?
Evet.
Eindhoven'da genelde Karslılar olur da ondan dolayı söyledim.
Evet, çok var Kars'ı tanıdığım var.
Kosoflu onlar hepsi.
Çok var.
Değil mi?
Evet, dolu arkadaşım.
Ben de dedim ki Almanya'nın göbeğinde tam Dom Kilisesi'nin orada püfür püfür bir güzellik yaklaşıyor bana dedim. Bu dedim bizden birisi dedim.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyiz, teşekkür ederim.
Kaç yıldan beridir buradasınız?
Biz kırk bir kırk yıl falan olacak.
Ne yaptın burada kırk yıl?
Eşim öğretmenlik yaptı. Ben e, çalıştım, ev hanımlığı.
Eş öğretmen tabii.
Şimdi emekliyiz, hayatımızı yaşıyoruz.
E ne güzel, para da var.
Evet.
İşin Almanya'dan güzel.
Şükür. Şükür, evet, güzel.
Değil mi? İlk defa mı geldik buraya?
Bu yo geldim de bu kiliseye ilk defa geldim.
Dom Kilisesi ilk defa mı geldin?
Evet.
Peki Dom Kilisesi'nin içerisine girdiniz mi?
Yok, daha gireceğiz işte.
Daha gireceksiniz. Ama dışarıdan devasal görünüyor değil mi?
Hı hı. Evet, vallahi harika.
Değil mi?
Çok güzel yapmışlar.
Bir de tarihlerine sahip çıkıyorlar.
Evet.
Tarihini araştırdınız mı buranın?
Yani bilmiyorum, bu <laughs> bizim damat var buralı da o gezdiriyor, o biliyordur.
E damat kesin bilir yani.
Buranın tarihini biliyordur, evet.
Ablacığım sen de bilmen lazım. Şimdi eşiniz de öğretmen ya.
Ya ben bilmiyorum. Yok, o kadar ilgilenmiyorum.
Kesinlikle Aydere Yaylası'nı bilirsin ama.
Bilmez olur.
Kuymağı bilirsin ama.
Ayderi değil de şeyi biliyorum. Ovit Yaylası'nı biliyorum.
Ha, oraları bilirsin.
Şenliklerimiz, Ekşioğlu'yuz biz. <laughs> Bir şey değil.
Eyvallah, pek teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Evet, olsun.
Var mı Rize'de kimseler?
O hayır yok. İstanbul'da var.
İstanbul'dalar mı?
Evet.
Hadi onlara buradan bir şeyler söyle.
Hadi hepinizi öpüyorum. Akrabalarım, kardeşlerim, sevdiklerim.
Akrabaları, kardeşleri, bak siz Hollanda'da yaşıyor diyorsunuz ama ben Dom Kilisesi'nin orada yakaladım bunu.
Ee, Geziyoruz. Evet, geziyoruz.
Geziyor.
Annesinin doğum günü için hazırlığını yapan genç hanımefendiyle birlikte annesine doğum günü mesajı yolluyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Geziyoruz herhalde.
He, geziyoruz. Anneme bir tane hediye aldım.
Annene ne aldın?
Hediye bile.
Ne var annene ne aldın? Annenin doğum günü mü var?
Evet.
Vallahi mı?
Vallahi.
İyi ne güzel ya. Annem mutlu olacak şimdi ha.
İnşallah.
Değil mi?
Ya.
Burada mı okuyorsun?
Ya.
Burada mı yaşıyorsun?
Ya.
Hollanda'da, şey Köln'desin yani.
Ya.
Değil mi? Peki Dom Kilisesi'ne girdin mi hiç?
Daha girmedik, birazdan gireceğiz.
Değil mi? Merak ettin değil mi?
Evet. <laughs> Güzel yapmışlar.
Güzel yapmışlar.
Ya.
Değil mi? Kaç yaşındasın sen?
on dört.
on dört yaşındasın. Okuyor musun?
Evet.
Nerelisiniz?
Türkiye'den mi?
Evet.
Hatay'dan.
Hataylısın.
Evet.
Var mı Hatay'da kimseler?
Şimdi buraya geldiler çünkü deprem vardı ya.
Ha, depremden dolayı hepsi buraya mı geldi?
Evet.
Öyle mi?
Hamburg'a geldiler.
Ha, çok iyi yapmışlar o zaman.
Ya.
Peki Hatay'da tanıdıkların var mı?
Var.
E onlara buradan bir şeyler söyle.
Merhaba. E, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.
Kendinize dikkat edin. Annem doğum günü kutluyorum.
Safiye annesi doğum gününü de kutluyormuş. Sana da hediye almış zaten, birazdan yanına gelecek.
İnşallah.
Değil mi? Pek teşekkür ederim, sağ olasın.
İlginin oldukça yoğun olduğu alanda Türk ziyaretçilerle bol bol muhabbetimizi demlemeye, her birinin memleketine ayrı ayrı sevgi ve selam yollamaya devam edeceğiz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.